Ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun? Al sana Domenico kombosu. İtem farkı var ama. Hazır mısın? Hazır mısın? Gel. Gel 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 gel. Başla. Ölebilirim ama deneyelim, canım az. CP bastı. 72 atabilir. Alırım buradan ya. Çok hızlı beyler. Çok hızlı vuruyor ya. Püh. Hak yeme ben de istiyorum yazmış Seçkin. Seçkin sana da vereceğim söz. Parasız geziyorum ama Muro'yu izlerken zevk alıyorum. Eyvallah. Ya beyler bazı şeylerin gerçekten oyunun püf noktaları var, tamam mı? Bak şu asasta anlatacağım. Bilenler üstüne alınmasın. Şunu bir tek atayım şuna. Ölmedim lan o. Gel buraya geber. Bak asas jobunu şöyle kesiyorsun okçuda. Bak bunları anlatıyorum. Ben de okçularla vs atıyorum. <clears throat> Size yardım ediyorum. Bak ben asas oyuncusu olarak anlatıyorum size. Beyler
Gel lan buraya. Uçan Spike.
bir asas geldi karşınıza. İrhem kademe bir abone olup 3. ayını kutlamış. İrhem senin de VIP'liğini verdim. 3. ayın kutlu olsun. Bakın şimdi bir asasla vs atacaksınız değil mi? Rakip çok güçlü. Kesemeyeceğinizi biliyorsunuz. Yapmanız gereken 2-3 tane vurdunuz ya. Bak Spike'a vurdu. Minor'a aban. Aban. Şimdi devam et. Dur Spike'ı şimdi aban biraz Minor'a. Devam et abi. Bak. Adamın Spike'ı geliyor değil mi chat? Biraz daha minor at. Bak vursun Spike törsü. Vursun. Vursun. Vur lan. Bak şimdi kes amına koyayım. Bu adam ezik. Sağlam adama bunu yapın bak. Bu adam daha damage falan atamaz. CP'si bitti. Ya bunu güçlü adamlara yapabilirsiniz. Kimse de çıkıp size bir şey diyemez. Sana ne kardeşim ben böyle oynuyorum dersin. Ya sen bana 80 mi attın? Püh. Seri CS'ye bakın. Mouse'la gösterdiğim yere inecek canı. Bak okçu oynamama rağmen. Aa inmedi. Kör tutarım. Bana üçlü beşli mi giriyor? Dur biraz vursun. Vur lan. Vur lan. Bir kacandan VS'yi çevireceğim. Vur. Hadi başlayalım.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
MT0637 Prime ile abone olmuş. İkinci ayını kutlamış. Meteciğim ikinci ayın kutlu olsun. Oo, Dark Wayne FS'li bir arkadaşımız geldi. Gel bakalım. Hazır mısın? Murod'un DV'mi <laughs> kıtlayamadın yazmış. Gel sana al sana DV. Sat lan o DV'yi. Kaç biraz. Biraz kaç. Seni kaça kaça keselim. Hazır mısın? Şiraz.
Bakın size bir taktik göstereceğim. Başla, bu adamın itemleri 9 şart 8 VB falan olabilir. Bak. Bak taktiğe bakın. Pot basmıyorum hiçbir şekilde bak. Vursun. Pot basmıyorum. Rezal. Minor da atmıyorum. Bir tane bastım bak. Bak şimdi. Bak. Bak. Buradan VS döner. Vursun Spike'ı. Bak vursun Spike'ı. Bak okçunun gücünü <laughs> göstereceğim şimdi size. Vur Spike'ı. Senin vuracağın skill'in amına. Bak buradan dönecek bak. Kritiği yok adamın. O adam daha damage atamaz. Adam S combo atıyor. Bak soralım. Elinde 8 şart mı var 9 şart mı? Kalk siktir git lan buradan. Ya beni öldüreceğini mi sanıyorsunuz? Kanka ben ölmem. O diğer okçulara benzemem. Gel buraya. Öleceğimi falan sanıyorsun değil mi? Gel buraya sen. 3'lü 5'li girerken öl amına koyayım. Asas gel buraya. Kanka ölmem. Ölmem. Gel buraya. 9'muş. 9 şart 9 VB varmış arkadaşlar. Sen az önce bana mı vurdun? Bak defans basamadan tek atacağız onu. Hazır mıyız? Püh. Püh. Beyler 15 rep benim elimdeki. O nasıl combo amına koyayım? Fış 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 yazmış. Biz de böyle oğlum. Biz bilmediğimiz joba girer miyiz? Gel buraya. Beyler bir de ciddi oynayalım bu asasa karşı. Hadi. Hadi ciddi oyun sergileyelim. Tek. Sen gene mi geldi? Oğlum seni içeri sokmayacağım. Seri CS atıyoruz. Püh şuraya gelecek canı. Gel. Gel gel. Gel lan buraya. Buraya gel buraya. Muro sağlam bir asası yapamazsın bunları deşer. Kanka sağlam asas da bir şey çok fazla bir şey yapamayabilir. Keser ama çok zorlanır. Arkadaşlar okçu gerçekten zor bir job. Yani güçlü bir job. Benim asastayken okçuları kolay kestiğime bakmayın. Akıllı bir okçu her türlü asası zorlar. Main kampı çağırayım gelsin mi? Server'ın sağlam ilk 5 asası. Çağırayım mı main kampı gelsin izleyin. İstiyorsanız yapabiliriz. İstiyorsanız çağırayım main kampı. Görün. Bak SC dur bir tane Wolf var mı bu çarda? Melih keser mi? Tamam. Tamam.
Sound resumed.
Melih burada mısın?
Meli.
Melih kulaklığı kapalı kanka.
Poke attım Meli'ye.
Efendim kanka.
Baki.
Kanka asas mısın şu an?
Bro.
Altar 2'deyim şu an, evet.
Bir dakika durun kanka, bizi çekmeyin buraya, bir şey event planlıyoruz bro, bir
Kaçtasın?
A2'deyim kanka.
saniye.
Sen neredesin?
Has siktir. Keşke A1'e gelseydin ya. Bir şey yapacağız ya. Gel, A1'e gelebilir misin?
User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
Bro bir CP seri 80-70 seri seri bir denesene bir de beni yalan ettin VIP
Dur kanka geleyim. İbex alayım da kanka.
Muro bir CP seri 80-70 seri seri bir de dene.
işinde bir daha. Yayına mı kaldı?
<clears throat> Sen bir de beni yalan ettin VIP işini bir daha yayına mı kaldı yazmış bir dahaki. Veli senin ismini Keserci 75 veremiyorum. Tam nickin neydi senin? Meli 1'e girsene bir Meli. Chat'tekilere bir şey göstereceğim de inanmıyorlar. Şu camı açayım sen de gel o ara. Beyler bugün 3. ayını kutlayan herkes VIP'liği alır. Uf, belim ağrıyor lan. Beyler bir saniye.
User left your channel.
Geldim. Meli 1'e girebilecek mi?
Geliyorum.
Kanka diyorum ki okçu daha güçlü, inanmıyorlar. Sağlam asası yapamazsın diyorlar. Yaparım diyorum, inanmıyorlar.
Kanka okçuyu oynamasını bilen adam keser. Asas.
İşte anlamıyorlar beni.
Asas nerf yedi.
Asas nerf yedi beyler. Ama ben Asas'ta keserim okçuyu. Ha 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 ha. <laughs> Ne kadar pis bir egoistçi oldu değil mi? Biraz egoistçi oldu. Oo, Ivar gelmiş. Gel lan buraya. Bak Wolf'üm yok, hiçbir şeyim yok. Oo, bu kim? Ardream mı? Uçan Spike. Al sana uçan Spike. <laughs> Neredesin Melih?
Geleceğim kanka, skill'leri şey diyorum ya.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Fred Jones toplam ikinci ay aboneliğini almış. Bize de bir ciplik gelir mi? Üçüncü aya da abone olacağım. Vereyim lan sana da hadi. İkinci aylara da vereyim hadi. Haksızlık olmasın. Sana veriyorsak 2-3. Aylara da alsın. Ya biz bir kaybol ya. Sen bana malis mi atıyorsun?
Neredesin Melih?
Gireyim.
KNTA Keserci 75 değil Velican 3464 oldu, bir de 3 defans aç keser.
Ne demiş? Veli 5 TL atıp kanka keser 75 değil. Velican 34-64 oldu.
User joined your channel.
Lan söylesene ilkten Veli bunu.
Melih.
Efendim?
Bire girme şansı var mı şu an?
Giriyor.
Bir şey tek atıyor. Girebiliyorsun.
Tek atıyor. Peki gelebilir misin işin yoksa azıcık?
Muro beni çağırdı ya.
Bekle gelecek şimdi. Gel kapalıya Melih. Yolluyor. Sado. Sado. Neyse Melih gidersin ya 5 dakikaya.
Tamam.
Gel kapalıya. <clears throat> Moreypi 10 TL atıp biz daha kaçıncı ayımızı kutlayalım Muro yazmış.
Biz daha kaçıncı ayımızı kutlayalım mı?
Ya Moreypi sen harbi adamsın Moreypi. Haklısın şu an. Viplik için dedin değil mi bunu Moreypi? Melih senden şunu yapmanı istiyorum. SC basmıyoruz. Tamam mı? Wolf var mı o çarda Wolf?
Hı hı. Var.
Wolf versene. SC'siz de okçu zayıf oluyor ama söyleyeyim de. Ver kanka.
Kaç tane?
Bir tane ver. Kanka defansını basıyorsun. Kritiğini, Wolf'ünü atıyoruz, tamam mı? Hazır mısın? Stick yok. Mana çekmiyorum. Hazır mı? Bir saniye.
Hı hı.
Bir saniye. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başla. Gel. Az öncekini Meleğe de deniyorum beyler. Meleğe deniyorum. Ananı sikeyim minor atayım dedim de bir saniye. Dur bir Melek. <laughs> Melih bir şey deneyecektim de.
<laughs> Ne yaptın?
Olmadı bir gel bir şey. <laughs>
<laughs> Ne oldu?
Kanka SC olmadığı için olmadı. SC olsa yapardım. Unuttum SC olmadığını. Kanka bir taktik var da Spike'ı boşa çıkarıp minor pot basıp sonradan dalmak.
CHP'de olsun.
Şimdi SC olmadığı için deneyemiyorum bunu. <laughs> SC'yi unuttum. CHP'n gelince söyle.
Tamam, söylerim.
<laughs> Yallah diyen var. 90 tane ok kaldı.
Baki.
User left your channel.
Tamam.
Hazır mı Melih?
Hı hı.
Başla.
Beyler gördüğünüz gibi alın 100 milyarlık şar karşıdaki de böyle okçu sağlam bir combo yaptığın zaman yıkıyor. Bir de 5 saniye dayanmıyor.
5 saniye dayanmıyor kanka.
Bir de düşün okçuda şey olduğunu, SC olduğunu. Bak bu mesela. Bak bak bir ay satayım tutarsa boku yedi bak. Bir tutsun görün ne olacak. Adam Ice'le öldü amına koyayım. O zaman sana yallah diyorum. Püh bu chat için. Gel buraya BP. Lan CHP bastı. O bana CHP basan kimse gelsin. Şu Wolf'e bir dura atayım. Gel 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 gel. SC'siz keseceğim gel. Gel vur biraz daha vur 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 vur. Vur. Kuryen bir siktir git ya. Ya şu BP uyuz oldum şu BP'ye. BP öldü. Beyler biri öldü. Alt siktir kırdı. Bir daha keseceğim. Gel buraya sen de. Ya kuruyan rahat dur. İllüzyon atıyor. Okçuya illüzyon işliyor mu lan? Dur bir bakayım. Okum bitti. Ok alıp geliyorum.